Ali hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın, iyisin umarım.
İyidir ya, sabah ufak bir tıraş krizi yaşadım işte. Görüyorsun zaten çok fazla tıraş olunacak bir şey yok ama tıraş makinemin şarjı tam bıyığımın yarısında bitti. Koşa koşa berber aradım. Yani şeyden korktum aslında, kötü ve komik gözükmesinden değil de yeni bir ideoloji mi diye vatan emniyeti alınmaktan ama onun dışında bir ufak bıyık krizinden sonra buraya geldik Ömerciğim.
Yani senin taksicilerden sonra berberler olmak üzere ikinci kez de esnafları karşına alıyorsun galiba bölümlerimizde.
Ya taksiciler benim sorunum değil, İstanbul'un sorunu ama o da ayrı bir videonun konusu olsun.
Biliyorsun Ömer Faruk Yurtseven 2 gün önce Utah Jazz'e transfer oldu. Seni de bunun için çağırdık. Ömer Faruk Yurtseven'in Utah Jazz'de neler yapabileceğini konuşacağız.
With a nice hammer. Yurtseven from Lowry. The offensive glass. Jump pass. KJ!
Oh, wow.
Stop!
Yurtseven was going to get in the air, and KJ Martin, wow, Yurtseven comes out of nowhere and just cleans this up. And Ömer Yurtseven.
İlk sorumla başlayayım dilersen. Sence Utah Jazz Ömer Faruk Yurtseven için doğru adım mı?
Ya Ömer için kariyerinin şu noktasında artık NBA'de dakika alabileceği her takım bence doğru adım olacaktır. Evet, Miami Heat kültürü Ömer'e çok iyi geldi. Çünkü Ömer NBA'de olmayı, NBA'de bir kariyer yapmayı, NBA oyuncusu olarak kendisini kanıtlamayı çok kafaya koymuş bir oyuncu. Adeta dişiyle, tırnağıyla, var gücüyle mücadele etti ve Miami Heat gibi aslında kendisine çok doğru bir rota buldu. Neden doğru bir rota? Miami Heat DNA'sı, Miami Heat kültürü diye son dönemde evet belki çok fazla konuşulduğu için insanların duyunca sıkıldığı ama bir klişe olsa da bir gerçek var. Miami'de mücadele ediyorsanız, belli bir rolün altından kalkmak için %100'ünüzü ortaya koyuyorsanız, potansiyelinizi ki birçok takımın size vermediği dakikalar, vermediği şans ve sizde görmediği o potansiyeli gören bir takım Miami. O potansiyel uğruna, o potansiyeli ortaya koymak adına mücadele ediyorsanız Miami Heat'te size dakika da var, rol de var. Pat Riley ve Erik Spoelstra tabii ki bu kültürün baş mimarları, bu kültürü inşa eden ana isimler belki ama Miami Heat zaten böyle bir takım. Yani geçtiğimiz sezonki final yürüyüşünde de draft edilmemiş oyuncuların ya da düşük profilli bir şekilde lige giriş yaptıktan sonra büyük bir çıkış yapan oyuncuların ne kadar önemli bir yer sahibi olduğunu görmüştük Miami Heat'te. Aslında Ömer'in hikayesi de tipik bir Miami Heat hikayesi. Hatta biliyorsun, hatırlayacaksın, çok iyi oynadığı bir Phoenix maçından sonra Phoenix Suns koçu Monty Williams Ömer Faruk'un ismini kullanarak ya bu Ömer Faruk Yurtseven çok sert ve çok iyi bir oyuncu, anlamıyorum Miami Heat bu oyuncuları nereden buluyor, nasıl bu oyuncuları buluyor diye Ömer üzerinden o Miami Heat kültürüne, Miami Heat'in oyuncu bulma ve geliştirme kabiliyetine önemli bir övgüde bulunmuştu. Doğru, Ömer tam bir Miami Heat hikayesi. Yani Gabe Vincent gibi, Caleb Martin gibi, Duncan Robinson gibi burada çok fazla örnek sayabiliriz mutlaka. O isimlerden biri Ömer Faruk Yurtseven.
Ama Bam Adebayo'nun o sakatlık dönemi ki Ömer'in kariyerinin en parıltılı dönemi, Adebayo'nun dönüşünden sonra Adebayo'yu yedeklerken Adebayo'nun kenarda olduğu dakikalarda Erik Spoelstra'nın kafasında bir şey olduğunu gördük. Orada veteran, potansiyeline tamamen ulaşmış, ne yaptığını çok iyi bilen, NBA basketbolu içerisinde 12-14 dakikalar oynayabilecek tecrübeli ve belli şeyleri iyi yapan uzunlara gitmeyi tercih etti Erik Spoelstra ki bu konuda da çok haklı. Çünkü hedef bir takımın başında, hedef bir takımın koçu, Doğu finali, mümkünse NBA finali, mümkünse NBA şampiyonluğu isteyen bir takımın koçu. Bu noktada ilk etapta Dewayne Dedmon'la Adebayo'yu yedeklediler. Yani orada bir potansiyele ya da Ömer Faruk'un daha iyi bir oyuncu olma ihtimaline nazaran hedefe doğru gitmeye çalışırken Dewayne Dedmon ilk tercihleriydi. Sonrasında Cody Zeller ki Cody Zeller'ın neredeyse basketbolu bırakmaya yakın bir noktadan Miami Heat'e katıldığını ve hiç de fena iş yapmadığını söyleyebiliriz. Yani burada ben Erik Spoelstra'ya kızamıyorum açıkçası. Yani neden Ömer Faruk'u oynatmadı ya da neden Orlando Robinson'ı oynatmıyorsun diyebileceğimiz bir noktada değil. Erik Spoelstra'nın hedefleri, takımın mevcut oyuncu grubu ikinci uzun tercihinde, yani oradaki backup, yedek pivot tercihinde onu biraz daha veteranlara, biraz daha sahaya attığınız zaman ne alacağınızın belli olduğu oyunculara yönlendiriyor. Aslında normal sezon öncesinde hazırlık maçında Minnesota maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Adebayo ve Ömer Faruk'un birlikte oynadığı dakikalar olmuştu. Ve Adebayo'nun işte o hareketli tepede pas gösterdikten sonra içeriye doğru devrilip köşedeki Ömer'i bulduğu pozisyonlarda Ömer'in üçlük soktuğunu, hücum repertuarını çaylak sezonuna göre biraz daha geliştirdiğini, Adebayo ile birlikte uyumlu gözüktüklerini, bazen uzundan uzuna paslarla birbirlerini beslediklerini görmüştük ve acaba Adebayo ile Ömer Faruk birlikte oynayabilir mi? Bunu sorduğumuz bir dönem olmuştu ama ilerleyen günler bize gösterdi ki Erik Spoelstra'nın kafasında böyle bir şey yok. Adebayo'yu 5 numarada kullanmak. Adebayo ki hani Miami Heat hücumunu bir arı kovanına benzetebiliriz. Adebayo ortadaki kovan ve etrafında sürekli onun handoff'undan top alan arılar dolaşıyorlar. Adebayo'nun perdesinden, Adebayo'nun devrildikten sonra pas kabiliyetinden, orta mesafesinden, o handoff'taki perde kalitesinden çok fazla şekillenen bir Miami hücumu var ve Erik Spoelstra o hücum ezberini, hücum otomatikliğini elbette Ömer Faruk'a tercih etti. Nereye geldik? Ömer'in oynaması gerektiği bir noktaya geldik. Yani Ömer bir NBA oyuncusu olarak NBA'de var olabileceğine dair bir intiba yarattı. Bir CV yarattı kendisine. Ama nereye geldik? Artık oynaması gerektiği noktaya geldik ve o noktada Utah Jazz oynayabileceği bir yer. Yani biz burada fan zone'larda çok fazla soru geldiğinde Murat abiyle de, Anıl'la da, seninle de kendi aramızda konuşurken Ömer'in ligde kalıcı olabileceğini ama mutlaka 12 dakika, 14 dakika aralığında kendisine o yedek pivot rolünü verebilecek bir takıma gitmesi gerektiğini düşünüyorduk. Hatta ben çok iyi hatırlıyorum, Anıl'la konuşurken galiba Mart ayıydı. Mart ayının sonlarıydı. Azubuike'nin Utah Jazz'da aldığı dakikaları konuşuyorduk. Yani Udoka Azubuike Mart ayında ve Nisan ayında çok kayda değer süreler aldı Utah Jazz'de. Azubuike'nin o dakikaları, ki birkaç oyuncu daha vardı Azubuike gibi o yedek pivot olarak rolleri alan, dakikaları alan. Ömer'e verildiği takdirde onun da iş yapacağını düşünüyorduk. Bu açıdan Utah Jazz süre alabileceği bir takım. Tabii ki önünde Walker Kessler olacak. Walker Kessler Utah Jazz için çok ciddi bir şans. Onu geçtiğimiz sezon çaylak sezonunun ikinci bölümünde bir hayli gelişirken gördük. Hatta yani Rudy Gobert takasını Gobert açısından bir karikatüre çevirdi Walker Kessler'ın gelişimi. Tabii ki takımın lideri Lauri Markkanen. Orada John Collins gibi bir takviye var ki Lauri Markkanen'i 3 numarada, Kelly Olynyk'i 4 numarada ve Walker Kessler'ı 5 numarada kullandığı maçlar görmüştük Will Hardy'nin. Çok muhtemeldir ki 4 numarada John Collins'i kullanacak. John Collins'de bir zar attılar. Pahalı bir zar, o kesin. Ama John Collins'in de rakamlarının çok kötü gözüktüğünün farkında olmakla birlikte birincisi Koç Quin Snyder geldikten sonra çok daha yüzdeli ve iyi oynadığını söyleyebiliriz. İkincisi çok kötü oynadığı dönemde gerçekten önemli bir parmak sakatlığı vardı. Yani ben John Collins'in 4 numarada orada Markkanen, John Collins ve Walker Kessler üçlüsünün hiç fena olmayan bir tercih olduğunu, John Collins'in Utah Jazz için alınabilecek bir risk olduğunu düşünüyorum. Nitekim Danny Ainge'in yönetiminde, Danny Ainge'in direksiyonda olduğu bir yeniden yapılanma süreci içerisindeler. Danny Ainge hem çok tecrübeli, hem çok sabırlı, hem de bu sabrını bütün kulübe kabul ettirebilecek bir karizmaya sahip. O sabır, bekleme ve yapılanma süreci içerisinde John Collins iyi bir adım. Ömer Faruk da bu yapı içerisinde Walker Kessler'ın yedeği olarak, klasik bir uzun olarak, klasik bir 5 numara yedeği olarak bence doğru bir takıma gitti. Azubuike'nin dakikalarını belli oranda alabileceğini düşünüyorum. Ümidim tabii Mart Nisan'ı beklemeden sezonun hemen hemen tamamında o dakikaları alması ama tabii Utah Jazz'in çaylakları da var. Yani lotaryadan seçtiği bir Taylor Jenkins, hatta ilk ondan seçtiği bir Taylor Jenkins, olağanüstü bir yaz ligi oynayan bir Keyonte George ve yine benim gerçekten tüm sınıfta en yetenekli oyunculardan biri olarak gördüğüm, tabii ki NBA seviyesinde o dakikaları ve o top atma fırsatını, hücumdaki hacmi bulması zor olacaktır ama Sensabaughn'un da ben iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ama burada tabii asıl önemli olan isim Taylor Hendricks. Ya bu isimler içerisinde en önde seçilmiş olan, en potansiyelli olan, Victor Wembanyama'yı bir kenara bırakırsak belki de draft sınıfı içerisindeki en acayip fiziklerden biri, en acayip fiziksel anomalilerden biri. Bununla birlikte şutu da çok defekt diyebileceğimiz, sorun yaratan ya da riske edilebilen bir oyuncu değil. Hoş ben ilk sezonunda hücum anlamında Jabari Smith tarzı bir sorun, tekleme yaşayacağını düşünüyorum. Burada Taylor Hendricks'in Çok da büyük bir okuldan gelmediği de düşünülürse girip NBA'de hücum anlamında hemen akıcılık sergileyebileceğini zannetmiyorum. Tercihler anlamında da çok çok keskin bir oyuncu değil ama gerçekten özellikle işin savunma anlamında Markkanen'le Walker Kessler arasına böyle cuk oturabilecek bir 4 numara. Ve John Collins'in çok iyi performans sergilemediği bir noktada zaten seçildiği yer itibariyle bir ilk 5 adayı, yani ilk 5'te kullanılma ihtimali çok yüksek bir isim Taylor Hendricks. Yani asıl orada seçilen çaylaklar içerisinde Taylor Hendricks'in durumu belirleyici olacak. Keyonte George çok özel bir skorer. İnanılmaz bir yaz ligi oynadı. Kendi skorunu atma konusunda çok becerikli. Bununla birlikte topsuz da oynayabilen bir oyuncu ki az sonra Ömer Faruk'a dair ona da değineceğim. Yani bu takım Lauri Markkanen'in takımı ve siz mutlaka Lauri Markkanen'in yanında o topsuz hareketleri ya da top Lauri Markkanen tarafından elinden çıkartıldığında, rakip savunma topu Lauri Markkanen'in elinden çıkarttığında o hücumu 4'e 3'ü oynayabilecek nitelikte olmalısınız. Bu noktada Ömer'in mutlaka o kısa devrilmelerden sonra pas opsiyonlarını biraz daha çeşitlendirmesi gerekiyor. Yani Ömer Faruk asisti denince benim aklıma iki şey geliyor. Birincisi Miami Heat'in o sürekli yaptığı handoff oyunları. Yani Ömer'in handoff'u verip topu elinden Kyle Lowry'nin, Jimmy Butler'ın, Tyler Herro'nun, Max Strus'un aldığı, Ömer'in sağlam perde yaptığı ve oyuncuların kendi skorunu attığı bir asist ki bu yani ligde en çok neredeyse Miami'nin oynadığı oyun. Yani Miami handoff'u diye bir gerçek var. Adebayo da bunu yapıyor. Yedeği kim olursa olsun o da bunu yapıyor. Ömer'in Utah'ta öyle bir alan bulabileceğini pek zannetmiyorum. Mutlaka burada topla buluştuğu noktada pas repertuarını geliştirmesi, köşelerdeki oyuncuları, forvetlerdeki şutörleri ya da topsuz hareket eden oyuncuları mutlaka bulması gerekiyor. Ömer'in hücumda Utah Jazz'de kendisine bulabileceği yer bu. İkinci şey de zaten bir hücum reboundundan sonra kaçan bir pozisyondan sonraki Ömer'in en büyük yeteneğidir bu. Rebound. Ömer reboundla var olmuş bir oyuncu. Reboundla NBA'deki CV'sini oluşturmuş bir oyuncu. Mutlaka reboundlarla kendi skorunu atmak veya ikinci bir şansı takımına getirmek Ömer'in Utah Jazz'de hücumdaki yeri olacaktır.
Yani dediğin gibi bir rebound canavarı, bir figür aslında. Tabii şöyle bir nokta var. Erik Spoelstra'dan bahsettik. Ben de bir Deniz Aksoy'la yaptığı röportaja bakmıştım Ömer'in gelmeden. Yine Deniz'in sorduğu ilk sorulardan bir tanesi şeydi. Erik Spoelstra'yla olan durumu ya da alamadığı süreler. Ama Ömer'de şey bir durum var yani. Bahsettiğin o Miami Heat kültürünün bir parçası olmak bile o 2 sene için yeterliydi. Ki şöyle de yeterli aslında. Çok iyi bir playoff deneyimi kazandı. Yani şu anki güncel Utah Jazz kadrosunda playoff deneyimi yaşamış 4. isim en fazla 17 maçla. Ki bu da herhalde Utah Jazz'in bu seneki deneyimli yapılanma sürecinde önemli bir rol olacaktır Ömer için.
Ya tabii çok ciddi dakikalardan bahsetmek güç ama Miami Heat soyunma odasına girmek, Pat Riley ile düzenli vakit geçirmek, Erik Spoelstra ile, Jimmy Butler'la, Kyle Lowry ile o vakitleri geçirmek bir oyuncu için önemli bir gelişim. Az önce de aslında söylemiştim bunu. Ya Miami Heat kültür dediğimiz şey belki insanlar çok duyduğu için bunu bir klişe olarak addediyor ya da yeter artık hani başka bir şey söyleyin diyor olabilir ama Klişe olduğu doğru olduğunu değiştirmiyor. Klişe olduğu gerçeği doğru olduğunun önüne geçmiyor bence. Miami Heat sizi tercih ediyorsa, soyunma odasına sokuyorsa, size 2 yıl takım içerisinde bulunma imkanı veriyorsa siz hem çalışkan, parke içerisinde doğru bir karaktersiniz hem de soyunma odasında ve saha dışında onlara uygun bir karaktersiniz demektir ki ben Ömer'in kontrat bulmasında Miami'de oynamasının önemli bir etken olduğunu düşünüyorum. Tabii Utah Miami'ye nazaran daha düşük standartta hedeflere oynayacak. Az önce söyledik, belli bir yapılanma süreci içerisindeler. Hücumda ciddi bir kargaşa ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Ben az önce çaylak oyunculara zaten değindim. Yani Hendricks çok ciddi bir potansiyeli var ama hücum tarafında ham olduğu yönler söz konusu. Şutunun ben NBA basketbolu içerisinde özellikle ilk dönemlerinde, yani sezonun ilk yarısında çok yüksek yüzdeli olamayacağını düşünüyorum. Çok çok yüksek yüzdeyle ve yüksek keskinlikle, verimlilikle hücum edeceğini zannetmiyorum. John Collins için bahaneyi söyledik ama kabul edelim ki kötü bir sezondan geliyor ve kontratı kötü oynadığı her maç önüne çıkacaktır. Burada Keyonte George çok önemli bir skor potansiyeli ama NBA basketbolu içerisinde nasıl bir yer bulabileceği kendisine, ne kadar top bulabileceği ciddi bir muamma. Çünkü ya bu takımın elinde Jordan Clarkson var. Her zaman için topu mutlaka elinde isteyen, Utah Jazz'daki son rolü de iyiden iyiye oraya gelmiş bir isim. Collin Sexton var. Yine zor bir denkleme götürüyor sizi arka alanda. Yani arka alanda keşke diyorum, geçtiğimiz sezon Azubuike dakikaları dedim. Şu Mike Conley'nin olduğu bir Utah'ta Ömer'i izleyebilseydik. Daha düzenli, daha derli toplu, daha saha içi lideri, oyun zekası yukarıda bir oyuncuya sahip olmasını isterdim. Şimdi bir de buraya Keyonte George'u atıyorsunuz. Bir de bu takımda bir Talen Horton-Tucker gerçeği var. Yani bana soracak olsam, ben genel menajer olsam NBA'de almayacağım ilk 10-15 oyuncu arasına girer Talen Horton-Tucker. Ve çok muhtemeldir ki ikinci beşte dakikaları Ömer Faruk'la birlikte olacak. Yani ikinci beşte nasıl bir ekiple birlikte olacak Ömer Faruk, o ciddi bir soru işareti. Şimdi Sensabaugh çok önemli bir potansiyel ve yine onun da kendi şutunu üretme, kendi şutunu sokma kabiliyeti var. Önemli bir nokta şutör olarak da kullanılabildiğini gördük ama Sensabaugh ikinci beşte sahaya attığınız zaman kendisini göstermek için mutlaka o topla bir şeyler yapmak isteyecektir. Talen Horton-Tucker'ın karakteri tamamen bu yönde. Keyonte George'u ilk beşte kullanırsanız, Collin Sexton ikinci beşte gelsin bize bir mikrodalga skor yapsın diyecek olursanız Collin Sexton da ne oranda Ömer'i görür cidden bilmiyorum. Burada tek artı Will Hardy'nin o toplu ve topsuz perdeleri gerçekten çok efektif ve bir koç olarak oyuncularından bunu yüksek eforlu istemesi. Ömer de o Miami Heat oyun ezberinden ve oyun kültüründen etkilenmiş bir biçimde o perdeleri asla tembel yapmayan bir oyuncu. Yani toplu topsuz sıralı perdelerde her zaman bir devrilme tehdidi, bazen perde gösterip o slip dediğimiz kaymaları yapan, çembere yakın bitirebilen bir oyuncu.
Burada tekrar söylüyorum, repertuarına biraz üçlük eklemesi çok çok önemli olacaktır. NBA'de onu izlediğimiz zannediyorum son maçta, Orlando maçı bu sezonun sonunda. İzlemesi de çok zor bir maçtı. Yani kötü bir maçtı kalite olarak. İki takım da artık rotasyonun en derinliklerindeki oyuncularla oynuyordu ama orada şut denediğini görmüştük Ömer Faruk'un. O bahsettiğim preseason'daki Minnesota maçında üçlük soktuğunu görmüştük Adebayo ile birlikte oynadığı maçta. Yani Ömer'in hücumdaki rolüyle alakalı Will Hardy'nin mutlaka bir şeyler kurgulayacağını biliyorum. Will Hardy'yi tanıyoruz. Ayrıntılara çok önem veren. Bence Joe Mazzulla yerine Boston Celtics'in başında olsaydı bu sezon daha iyi iş çıkarabileceğini düşündüğüm. Yani hem soyunma odasını kontrol etme hem saha içindeki ayrıntıları yönetme anlamında. Kabiliyetli bir koçun yanına gidiyor. Mutlaka o sıralı perdelerde Ömer'le birlikte dışarıya doğru pop yapabilen, şut sokabilen bir oyuncuyu Ömer'le birlikte kombinleyip Ömer'in o devrilme ve dikey tehdidini kullanmaya çalışacaktır Will Hardy. Topsuz perdelerde Ömer'in yine o perde kalitesini kullanıp bir oyuncuyu oradan çıkarıp Ömer'le birlikte aksiyona sokacaktır. Mutlaka hücumda ona böyle roller verecektir. Ama tabii ki asıl kendisini ifade edeceği alan rebound almak ve ortayı kapatmak olacak Ömer'in. Bunları yaptığı sürece Utah Jazz'de 15 dakikası bence garanti olacaktır.
Ki zaten ben biraz Utah Jazz forumlarına baktım açıklandıktan sonra. Genel olarak kariyer istatistiklerinden ziyade Bam Adebayo'nun sakat olduğu ve 12 maç boyunca ilk 5 başladığı bölüm var. Ortalama 29.2 dakika süre aldı ve double-double istatistik tutturdu ki biz de 82 maçlık bir süreçten bahsediyoruz. Biraz Utah Jazz için güven veren kısım da bu aslında. Yani gerektiği yerde çok da iyi süre alabilecek bir görev adamı profili de var ki bu da Utah Jazz'in elini oldukça rahatlatacaktır.
Ya mutlaka öyle. Bir de burada tabii ki Kelly Olynyk'i takasla kullanma ihtimalleri söz konusu. Hatta Miami konusu açılmışken, Ömer Faruk üzerinden Miami konusu açılmışken Tyler Herro Utah Jazz ihtimali de son günlerde yazılıp çiziliyor. Yani Kelly Olynyk'in bitmekte olan, gelecek sezon bitecek kontratı ki bu sezon da zannediyorum paranın tamamı garanti değil. Kelly Olynyk'i masaya koyup Minnesota'dan gelen o 2025 birinci tur hakkını masaya koyup böyle bir takas neticesinde Tyler Herro'yu da alabilecekleri konuşuluyor. Tabii eski takım arkadaşı ve birlikte de oynadığı Tyler Herro ile oynamak da bir artı olabilir Ömer için ama Kelly Olynyk'in o denklemden çıkması dakikalarına belki olumlu bir katkı sağlayabilir. Walker Kessler sezonun ilk bölümünde pek ortalarda yokken Kelly Olynyk'le Markkanen'in birlikte 5-4 tandemi gibi oynadığını görüyorduk. Ama Markkanen ki Beni tanıyorsun ya, benim basketbol görüşümü biliyorsun. Ben Markkanen'in çok net bir biçimde bütün dakikalarını 4 numarada alması taraftarıyım. Hatta maç içerisinde rakibi şoklamak için belli kısa beşlerde 5 numarası oynaması taraftarıyım. Markkanen fiziğindeki bir oyuncunun 3 numarada oynaması, yetenekleri ne olursa olsun benim çok kafama yatan bir şey değil ama Will Hardy bundan çok ciddi bir katkı almayı başardı. Sonrasında Walker Kessler'ın sezon içi gelişimi. Burada bir Ochai Agbaji gerçeği var. Ochai Agbaji'nin gelişimi, özel bir şutör olabileceğine dair Kansas'ta gösterdikleri çok önemli ki o da sezonun son bölümüne doğru çok daha iyi iş çıkardı. Yani bir NBA oyuncusu olduğunu bence gösterdi ki Cleveland'ın kaybettiği en önemli değerlerden biri diyebiliriz. Yani Cleveland'ın Koby Altman'ın playoff'lar öncesinde yana yakıla şutör aradığını biliyorduk. Evet, belki çaylak bir oyuncu NBA playoff'larında olağanüstü bir fark yaratamayabilirdi ama Kansas da enteresan bir okuldur. Yani Brown'dan, Denver örneğinden bunu çok iyi biliyoruz. Bence Ochai Agbaji'den o şut katkısını alabilirdi Cleveland. Şimdi o şut katkısını Utah Jazz alıyor. Tabii bunu da Ömer Faruk değil, Sensabaugh düşünsün. Diğer kanat rotasyonundaki rakipleri düşünsün diyelim. Ama Ömer Faruk, Walker Kessler'ın yedeği olarak bence iyi bir role ve tatmin edici, saha içindeki performansıyla da biraz arttırabileceği dakikalara, iyi bir genç koça, iyi bir genç yapıya doğru gidiyor. Utah'taki tek problem bu takımı kim oynatacak, nasıl oynatacak, arka alandaki rol ve dakika dağılımı ne olacak? Ömer Faruk da diğer tüm Utah Jazz oyuncuları da bunun sancısını sezonun özellikle ilk bölümünde yaşayabilirler. Ama hayırlı olsun. Ömer ya bunu gerçekten hak ediyor. Çok çalışkan bir oyuncu. Asla pes etmeyen bir isim. Onun ben North Carolina State'ten Georgetown'a geçiş sürecini de çok iyi hatırlıyorum. NBA hayaliyle koleje gidişini hatırlıyorum. Bazı eleştiriler vardı ki bazı eleştiriler de haklıydı. Ama hayali hep buydu. Yani Georgetown'da Patrick Ewing'in de ki hani bir efsaneyle çalışma fırsatı buldu Ömer Faruk. Patrick Ewing'le çalışmanın kendisini kısa sürede de olsa ne kadar geliştirdiğini, ne kadar önemli olduğunu, Patrick Ewing'in Ömer'e NBA'de nasıl var olacağına dair birçok ipucu verdiğini Ömer Faruk söylemişti. Her şeyden önemlisi NBA'deki oyun hızına adapte olmak, oyun hızına ayak uydurmak, klasik bir pivot olarak hücuma erken gitmek, savunmaya erken gelmek, sürekli efor, sürekli o motoru çalışır halde tutmak, o motoru hiçbir zaman efor tarafından eleştirilmemek çok önemli. Ömer Faruk profilindeki bir oyuncunun ligde kalabilmesi için. Bunu kimlerden öğrendi? Patrick Ewing'den öğrendi. Erik Spoelstra'dan öğrendi. Udonis Haslem'dan öğrendi. Miami'den öğrendi. Biraz Željko Obradovic'ten öğrendi. Hep efsanelerden öğrendi Ömer. Artık umarım meyvelerini toplama ve kendisini daha da yüksek seviyede kanıtlama zamanı.
Ki tabii biliyorsun yani Ömer profilindeki bir oyuncunun bence eleştiri alacağı son alanda efor olgusudur aslında.
Mutlaka.
Ağzına sağlık. Yani biz de başarılar dileyelim temsilcimize. Tekrar ağzına sağlık.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
With a nice hammer. Yurtseven from Lowry. The offensive glass. Jump pass. KJ stuffed.
Oh, wow. Yurtseven was going to get in the air, and KJ Martin, wow, Yurtseven comes out of nowhere and just cleans this up. And Ömer Yurtseven.